İyi misiniz? Bir şey mi var? Geçmiş olsun.
Abi. Yalvarırım yapma abi, kıyma bana.
He baba. Elimle koymuş gibi oldum hem de. Baba senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor. Nasıl getireyim oraya? Ölüm kararı verildi bir kere. Geriye dönüşü yoktur.
Bütün bunların senin başına gelmesi haksızlık. Dünyada milyarlarca iyi kalpli anne varken en kötüsü sana denk geliyor. Neden ya?
O küçük masum bebek senin bu zor soruna cevap veremez Ali.
Birileri bir şey yapmalı hocam. Hiçbir çocuk annesiz büyümemeli.
Merak etme, yapacağız.
Heh, Ali Hoca ile konuşabilirsiniz. Memur Bey yeni doğum yapan hasta için gelmiş.
Buyurun memur bey.
Bahsedilen hasta bir kan davasından kaçıyormuş. Güvenlik önlemi almak gerekecek. Özellikle ziyaretçiler için.
Ziyaretçi mi?
Evet, abileri öldürmek için peşindeymiş. Muhtemelen bebek burada tehdit altında. Merkeze haber gönderdim. Arkadaşlar gelinceye kadar ben burada bekleyeceğim.
Sevgilisi değildi o zaman.
Kimden bahsediyorsun?
Bir adam işte. Ben sevgilisi sandım, sokmadım içeri, kovdum hastaneden.
Gittiğine emin misin Ali?
Babamın sözünü dinle. Kardeş katil olup hapse girme. Çocuklarının hatırı için.
Kes sesini kes!
Bebeği de anneyi de korumamız lazım. Söyle kadının kapısının önüne de koruma polisi koysunlar.
Ben giderim, hiç yaşamamış gibi olurum.
Sus!
Yok olurum, öldürdüm dersin hatta.
Sus lan sus! Rezil ettin hepimizi. Bir de akıl mı veriyorsun? Seni de geberteceğim. O geberteceğim.
İyi misiniz?
Dur, dur.
Tedaviye devam etme şartıyla çıkışınızı verdim. Bir şey olursa mutlaka haberdar et beni, tamam mı?
Emrin olur ablam. Doktor bey abla. <laughs> Doktor abla.
Merak etme doktor. Böylesi herkes için daha güvenli. Hem polis molis sizi de iyice uğraştırdık. Ayrıca bu hastane benim için bile fazla heyecanlı.
Kontrol için mutlaka görüşeceğiz, unutma.
Görüşeceğiz doktor. Daha sana bir can borcum var.
Borç falan yok. Görevimi yaptım ben.
Ben yazdım. Ödeşiriz elbet.
Dün her yerde seni aradım.
Buldun işte.
On yıldır neredesin sen? Bir de dalga geçiyorsun.
Acıdı be. Havalı bir doktor olmuşsun. Hanımefendi olamamışsın ama.
Çok da derdim de. Gerizekalı.
Hop hop hop. Yavaş kızım.
Ne kadar merak ettim seni biliyor musun?
Bilmiyorum. Öfken geçmemiş.
Senin yaran geçmiş ama. Bir daha ortalardan kaybolma.
Neden? Anlamıyorsun değil mi Eylül? Kolay sanıyorsun.
Evet anlamıyorum ya. Niye bir anda kayboldun? Niye şimdi çıkıp geliyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum. Haklısın.
Doğrusu seni görmezken kolaydı kaybolmak. Ama dün bir kez görünce işte.
Neden gittin?
Her şeyi bilmene gerek yok.
Evren bana kozmik bir şaka yapıyor herhalde. Allah'tan motora binmedim. Hayır, bu ayakta peşinden de gelemezdim.
Anlamadım.
Anladın. Ama anlamamazlıktan geliyorsun.
Kim bilir?
Bu kadar basit bir kuralı gözden kaçırma lüksün yok senin.
Ya ama baba.
Kes! Sen hastaya niye güveniyorsun? Niye tahlil yapmıyorsun?
Baba ben onlara söyle...
İkiniz de kesin. Doktorluğu beceremediğiniz ortada. Hele sen arkanı toplamaktan bıktım.
Baba, ayıp oluyor ama.
Yalan mı? Ziyanur'la ben olmasak kızın da sana çekmiş. Neyse. Bu hastanedeki son kozumuz Ali Asaf. Onu kızınla evliliğe ikna edemezsen eşyalarınızı toplamaya bakın.
Beni acilden çağırıyorlar.
Ben sizi uyardıkça her şeyi daha da berbat ettiniz. Ziyanur dostluğumuza bakmadan en kısa zamanda bizi bu hastaneden kovar. Hızlı olmalıyız.
Nasıl kovacak? Hepimiz aynı gemideyiz. Eğer kovarsa biricik oğlu da gerçekleri öğrenir.
Nenem kurban olduğum gel çıkalım şu odaya. Bak Eylül Hoca beni kulaklarımdan tutacak tavana asacak senin yüzünden. Çıkar odaya dedi.
Olmaz. Çıkmayırım.
Sen kimi bekliyorsun burada onu da anlamadım ki.
Boş konuşma Uşak. Kimi bekleyeceğim? Hem o odayı da ihtiyacı olan birine verin. Devletin parasını da sokağa atmayın da.
Sana ne yapıyorsun yerde?
Hocam ben ikna etmeye çalıştım teyzeyi ama bir türlü çıkmıyor odaya. Resmen demir attı teyze buraya ya.
He demir attım. Sana ne? Allah Allah.
Tamam sen işinin başına git hadi.
Peki hocam.
Al sana çay getirdim.
Niye ki?
E babaannem çok severdi, seni ona benzettim. Çay sakinleştirir derdi. Hem de canım sıkkın. İkimize de iyi gelir.
Akıllı karıymış babaanne.
Biliyor musun Musa dede de odaya çıkmamış.
Ya bahane Musa'dan. Çıkmasın.
Ne alıp veremediğiniz var siz? Söyle bakayım.
Ben ona çok kızmışım. Çok.
Ya geçmez mi?
Geçmez. Hani derler ya, bıçak yarası geçer de gönül yarası geçmez. Ha işte öyle.
Geçmez.
Ne yaptı? Yarı yolda mı bıraktı seni?
Biz bununla evliydik.
Aa.
Çocuğum olmaydı diye anası boşalttı beni. Ha ben de burada ağzını açı da bir şey demedi öyle ortaya koydu beni de.
E senin çocukların var şimdi.
Ee, o da Allah'ın sopasıdır. Başka bir adama verdiler beni. Beş tane aslan gibi çocuğum oldu. <laughs> O da gitti evlendi. Üç tane çocuğunla karısı onu koyar gitti.
Desene mevzu kız kaçırma mevzusu değil. Mevzu derin.
Derin mevzu derin. Hiç karıştırma.
Nereye?
Bir şeylerden emin olmam lazım. Bir M R çektireceğim.
Tamam.
Boşuna uğraşma uşağım. Ha onun beyni yoktur. Bir şey olmaz o.
Ya bırakın ya, bırakın. Bu kadında kalp değil, taş vardır.
He he. Kimin kalbinin taş olduğu bellidir. He he.
He he. Bellidir, bellidir. He.
Evet, buralar ısınmaya başlar. Biz kaçar.
Hadi alın götürün.
Tövbe estağfurullah ya.
Evet, hayırlısı.
Ziyanur Baba!
Beyefendi, siz böyle hızlı vurunca asansör daha çabuk gelmiyor.
Yenge, benim acilen Ziyanur Baba'yı yakalamam lazım. Sen burada mı görevlisin? Beni Ziyanur Baba'yla görüştürebilir misin?
Çok yoğun kendisi, öyle herkesle de görüşmüyor.
Ben herkes değilim kardeşim. Ziyanur Baba ne zaman ihtiyacın olursa gel beni bul dedi.
Ha, öyle mi? E bul o zaman.
Sen nasıl konuşuyorsun böyle ya? İnsan gibi bir şey sorduk değil mi?
İnsan olan önce randevu alır.
Ya bekleyemem, acil diyorum, acil, acil.
O zaman üst kata çıkarsın, sekreteriyle konuşursun. Allah Allah!
Bayan, bakar mısınız? Sabahtan beri ben burada bekliyorum. Ziyanur Bey nerede?
Dedim ya beyefendi, ameliyatta kendisi.
İyi ama siz girmeden notumu iletmediniz mi?
Sadece sizin notunuz değil ki, bir sürü not var elimde.
Ama siz benim adımı söyleyeceksiniz. Serdar Kalın diyeceksiniz.
Tamam Serdar Kılın Bey, tamam.
Bakın, adımı söylerseniz, Serdar Kalın derseniz mutlaka benimle görüşmek isteyecektir zaten.
İleteceğim beyefendi.
Bir çay su falan verin bari ya. Dilim damağıma yapıştı burada.
Bakın beyefendi, alt katta kahve makinesi var. Bir lira veriyorsunuz, çalışıyor.
Tipe bak ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Siz Ziyanur Baba'nın oğluymuşsunuz. Kızım çok hasta. Baba biliyor durumu. Hatta cep numarasını bile vermişti bana ulaşırsın diye. Ama sabahtan beri ulaşamıyorum.
Tamam. Şöyle yapalım. Siz öncelikle sakin olun. Adınızı, numaranızı danışmaya bırakın. Ben bizzat ileteceğim kendisine.
Hocam sonraya bırakmasak, şimdi yapsak. Durum gerçekten çok acil.
Bakın beyefendi, benim şu anda gerçekten ameliyata yetişmem gerekiyor. Söz veriyorum aratacağım. Tamam.
Peki.
Geçmiş olsun.
Peki. Ne oldu? Kız iyi mi? Siz de doktor bekliyorsunuz değil mi? Hiç boş yere beklemeyin. Gelmiyorlar, gelmeyecekler. Çünkü hepsi yalancı.
Beyefendi, sakin olur musunuz lütfen?
Ne sakin olacağım be? Sen de doktor bekliyorsun değil mi? Paran var mı paran? Eğer paran yoksa boş yere bekleme. Paran varsa bekle. Duydun mu beni?
Ya bırak abicim ya. Beğenmiyorsan git başka hastaneye de la havle ya.
Hadi kardeşim hadi.
Bırak. Bırak kolumu.
Yürü kardeşim yürü.
Bırak kolumu dedim sana.
Olay çıkarma ya.
Bırak kolumu.
Beni de yorma. Yürü kardeşim ya.
Vereceksiniz bunun hesabını. Sadece ben değil, hepiniz yanacaksınız. Başta da o Ziyanur.
Hadi kardeşim ya.
Bıraksana kolumu be. Göreceksiniz.
Bas git ya.
Siz göreceksiniz. Benim kızımın hesabını vereceksiniz.
Ya bırak beni, bırak.
Ya sen laftan anlamıyor musun? Gidemezsin hiçbir yere.
Sana ne ya? Sana ne?
Bak yeni ameliyat geçirdin. Üstüne bir de ölüm tehlikesi. Hiçbir yere gidemezsin diyorum sana.
Öldürecekler beni. Anlamıyor musun sen? Öldürecekler, gitmem gerek.
Ya yakalandı işte, kurtuldu, ne konuşuyorsun?
Biri yakalandı. Sadece biri. Kim bilir aileden kaç kişi peşimde.
Hiçbiri umurumda değil. Gerekirse seni bu yatağa bağlarım ama o çocuğu bir daha terk ettirmem sana. Başın sıkışınca atacağım bir çöp değil o.
Alp! Ne oluyor burada?
Yok bir şey hocam.
Dışarı çık, bekle beni. İyi misiniz? Siz uzanın, ben hemşireyi çağırıyorum.
Seni ameliyathanede tavrın hakkında uyarmıştım. Vakadan alındın.
Ne? Ne demek şimdi bu hocam?
Ne oluyor burada?
Alp bir daha bu hastayla ilgilenmeyecek.
Hocam haksızlık bu. Bakın beni de aynı böyle bir kadın karakola bırakıp gitmiş. Sorumluluklarını bilmeyen, belki de uçkurunun hesabını bir bebeğin hayatına kesen, aynen böyle korkak bir kadın.
Öfkelenmeni anlıyorum. Ama Ali Hoca'yı dinlemen lazım.
Öfkeli değilim hocam. Sadece annesinin bile istemediği bir çocuğum.